Dostlar selam, bugün yepyeni bir Valorant Mobile videosuyla sizlerleyim. Arkadaşlar bugün oyunumuza gelecek olan yeni güncellemenin içinde ne var ne yok sizlere göstereceğim. Yani harbiden bayağı detaylı bir video olacak. Bu gelecek olan şeyler şu anki açık olan beta'nın içindekiler arkadaşlar. Zaten o beta'ya girenler, kayıtları alanlar falan göstermiş. Hemen geçmek istiyorum dostlar. Başlamadan like'lar atmayı unutmayalım lütfen. Attığınız like'lar, zaten bunu her zaman söylüyorum da yani ekstra hatırlatmam gerektiği için hatırlatıyorum en başta. Like'larınız hem bana destek veriyor hem de moral motivasyon veriyor dostlar. O yüzden like'lara basmayı unutmayın lütfen. Yorumlarda da düşüncelerinizi belirtin. Soru sormak istiyorsanız sorabilirsiniz. Veya birazdan izleyecekleriniz işte güncelleme güzel olmuş mu olmamış mı yorumlarda buluşalım abi. Çünkü yorumlarınız da aynı zamanda bana destek veriyor hem de sohbet muhabbet etmiş oluyoruz. Sorduğunuz sorulara cevap vermiş oluyorum. Neyse hızlı bir şekilde o zaman ben oyun ekranına geçiyorum. Sizlere tüm yenilikleri göstereceğim. Hemen başlıyoruz. Abi ilk olarak mobile şurada bir durduralım hatta direkt. İlk olarak mobile Deadlock ajanı ekleniyor dostlar. Bunu bir söyleyelim öncelikle. Bu sezon oyuna bir tane ajan geldi. Normalde hani ikişer ikişer getiriyorlardı ama bu sefer bir tane geldi. Hem bir tane ajan bir tane de harita geldi. Zaten haritayı da göreceksiniz şimdi. Normalde ikişer ikişer geliyordu ama daha gelmeyen ajanlar var. Böyle yavaş yavaş getirme derdindeler mi? Yıl sonuna kadar mı tamamlayacaklar tüm ajanları bilmiyorum. Ekstra galiba Valorant P C'ye Mart'ta bir ajan gelecek yeni. Yani ajanları böyle az az mobile niye böyle hemen getirmiyorlar bilmiyorum ama tabii bunlar güncelleme olduğu için bunları daha önce söylemiştik. Böyle yavaş yavaş gelecek demiştik. Kısacası bu sezon bir tane ajanımız, o da Deadlock olacak. Yeni map'imiz Sunset var. Zaten harita havuzunda görebiliyorsunuz Sunset'i. Oğlum bu değiştiriliyor olayını göstermiş galiba. Bu hangi map lan? Ben şunu unuttum, beynim çalışmıyor. Hangisi Sunset burada? Şu Sunset mi aşağıdaki? Aşağıdaki Sunset şununla yeri değişecek galiba. Bir şeyin yerine gelecek yani, öyle söyleyeyim. Zaten Icebox'la Breeze daha önce vardı biliyorsunuz. Onlar kaldırıldı. Şu an harita havuzunda Ascent, Bind, Haven, Pearl, Fracture falan var. Keşke Fracture yerine falan gelse Sunset ya. Böyle oynadığımız mapleri, güzel mapleri kaldırmayın kardeşim. Sövüyoruz ondan sonra. Neyse kısacası Sunset map'imiz eklenecek arkadaşlar yeni güncellemeyle. Bu şu telefon muhabbetini biliyordunuz. Yani P C'ye sonradan gelen bir olaydı. Buradan böyle işte kaç vurduğuna falan mı bakıyordun? Bir şeylere bakıyordun yani. Bu P C'de olan bir şey zaten. Dostlarım videoyu çok kısa bölüyorum. Sizlere hem oyunlarınızı hızlandırabileceğiniz hem de Valorant Mobile'de M S'inizi, pinginizi düşürebileceğiniz bir uygulamadan bahsedeceğim. Uygulamamızın ismi GearUP dostlar. Hem Android hem de iOS üzerinden indirebiliyorsunuz. Zaten ekranda gördüğünüz gibi ben aktif olarak GearUp'u kullanıyorum. üç aydır falan ve gayet de memnunum kendisinden. Burada bir kere hızlandır seçeneğine bastığınız zaman hem Valorant Mobile'deki performans artıyor hem de pinginiz düşüyor. Şu anda tüm ayarlamaları yaptık dostlar. Buradan oyunu aça bastığınız zaman artık M S'iniz daha düşük olacak Valorant Mobile'de. Evet dostlar, şu anda poligonda görüyorsunuz beni. Bak, ekranda yan tarafımda görüyorsunuz. Yani bu en fazla yüz yirmiye çıkıyor dostlar ve hani bu bir tık daha bizim iyi oynamamızı sağlıyor. GearUp'un indirme linklerini açıklamalara ve yorumlara sabitliyorum. Oradan indirip deneyebilirsiniz dostlar diyorum. Videoya kaldığımız yerden devam edebiliriz. Arkadaşlar o mobile de geliyor. Şu an zaten P C'ye bir stres çarkı gibi bir şey geliyor. Böyle eline bir şey alıp çevirebiliyorsun ya. Bunun ismini unuttum şu anda. Onlar bize de eklenecek dostlar. Mesela şu an telefon eklendi. Yani kısacası aksesuar gibi düşünebilirsiniz. Böyle bu tarz Valorant tarzı oyunlarda zaten bunların gelmesi zaten her zaman muhtemel olan bir şey. Yeni Battle Pass'imiz var. Yine altı yüz, burada eski Battle Pass'i gösteriyor. Beta'da o daha bura yenilenmediği için bu arayüz. Yine altı yüz V P'ye yeni Battle Pass alabileceksiniz dostlar. Onu da söyleyeyim. Zaten Battle Pass içeriği ayrı gelecek dostlar, videolu bir şekilde böyle göstereceğim. Hani Battle Pass'te ne var ne yok. Onun içeriği ayrı gelecek yani, onu da hatırlatmış olalım. Bir sonraki arkadaşlar Çin özel yılı diye bir şey var. Bakın şu gördüğünüz temalar falan. Bizim bir Ejder Phantom vardı ya hani böyle mobilin ilk galiba özel Phantom deseniydi. Mesela orada bunun şu ejder mi aslan mı o onu görüyoruz böyle. Çin özel yılı olduğu için böyle haritalara bunları eklemişler. Hatta bakın şöyle kutuya sıkıyorsunuz bir şeyler çıkıyor değil mi? Aynen öyle bir şeyler patlıyor böyle. Oyun başlarken bir duvar var zaten biliyorsunuz. O duvara şöyle bir desen gibi bir şey yapmışlar. Yani bunlar zaten P C tarafında çok olan şeyler değil ama Çin sürümünü ilgilendiriyor zaten. Çin özel yılı. Bize zaten şu an Çin sürümünü oynadığımız için gösteriyorum bunu. Bakın böyle renklendirmişler bu duvarı da. Bu da yine Çin özel yılı olduğu için bir şeyler eklemişler. Şöyle bir olay geliyor. Oyuna başlarken dostlar biliyorsunuz ki böyle setleriniz var burada. Hani böyle herkesin taktığı olaylar falan var. Bu da bir iki üç dört diye sıralamış adamlar bunu. Mesela maça başlıyorsunuz. Ajan seçme ekranındasınız. Çok fazla deseniniz var. Buradan bunu seçebileceksiniz. Mesela ajan seçerken de buradan değiştirebileceksiniz. Bak mesela değiştirdi böyle. Buradan istediğiniz böyle koleksiyona geçebileceksiniz. Artık koleksiyon mu? Deste olurdu yani Clash Royale'de. Onun gibi bir şey aslında bu. Ve hediye gibi bir şey geliyor. Hediye sistemiyle ilgili bir gelişme var. Küçük bir şekilde onu da göster. Durun ben göstereceğim size yine. Biliyorsunuz zaten desen falan yollayabiliyoruz arkadaşımıza ama yine bir şeyler daha gönderilecek galiba. Burada bir gelişme falan var. Çinci olduğu için tam okuyamadım yani anlamadım. Çeviride doğru dürüst çevirmiyor. Arkadaşınıza hediye yollamakla ilgili bir gelişmeler var. Yani galiba daha fazla mı bir şey yollayabiliyorsun veya yeni bir şey mi yollayabiliyorsun tam bilmiyorum. Buna zaten gelince bakarız ama bununla ilgili de bir yenilik var arkadaşlar. Yeni sürümde yani oyunun yeni güncellemesiyle beraber eklenecek bu da. Bir diğer yeniliğimiz de şu abi. Buraya geliyorsunuz böyle bir olay var. Bakın zaten bu şu anki sürümde de var yani bu yeni olarak eklenmedi ama burayı galiba geliştirmişler. Poligona giriyorsunuz abi. Buradan desenlerinizi bu şu antrenman yeri var ya bakın abi mükemmel görünmüyor mu şurası? Böyle hani insanlar buradan bir paylaşım yapar, bir şey yapar, bir fotoğraf bak. Aşırı güzel görünüyor burası. Böyle bir arayüz gibi bir şey eklemişler. Buradan değiştirebiliyorsunuz tüm desenlerinizi. Tamamen işte renklendirilmiş hani böyle mobil olduğu için adamlar getirebildiği kadar yenilik böyle insanların gözüne güzel gözükebilen şeyler getiriyor. Böyle poligona girdiğiniz zaman antrenman yerine girdiğiniz zaman böyle güzel güzel buraya bakabileceksiniz. Böyle bunları ayarlayabileceksiniz. Desenleri olanlar, çok fazla desen alanlar, çok fazla Türkiye'den de desen yatıran insan oldu abi. Gerçekten ben o kadar fazla desen desen yatıran ne oğlum? Para yatıran insanlar oldu. Global sürümde bunu kullanırız yani. Çok fazla para yatıran insanlar olacak çünkü bu arayüzü kullanırlar. Oyunda böyle bir şey düşünüp getirmiş. Mesela şu köşede bıçağınızı falan koyacaksınız. Bu da böyle bir yenilik yani dostlar. Poligon'dan bunu ayarlıyorsunuz işte girip çıkıp böyle tüm desenlerinizi. Bunun dışında ajanlarımıza nerfler, bufflar gelmiş. Hani bunları çok fazla detaylandırmaya gerek yok. Sage'in kaldırması, işte mesela Sova'nın drone'u, işte ultisi gibi böyle Chamber. Nerfler, bufflar eklenmiş. Oo ne? Bir dakika, istediğin yere bir dakika lan onun traplenmesi, ışınlanmasının şeyi daha mı büyüdü olayı? Eskiden Chamber böyleydi diye biliyorum. Şimdi bir ucundan diğer ucuna yine mi ışınlanacak? Öyle bir şey mi geldi bilmiyorum abi. Ya buradaki optimizasyonlar, nerfler, bufflar Yani P C tarafına göre olur diye düşünüyorum ben. Mesela P C'de Neon'a veya herhangi bir ajana buff geldi, nerf geldi. Mobile sonradan gelir diye düşünüyorum. Yani P C'deki ile aynı olur diye düşünüyorum ben. Yine bakın stunlara falan bir buff gelmiş. Demin dediğim muhabbet, ajan seçerken burada koleksiyonunuzu deste olarak adlandırayım ben bunu. Destenizi yenileyebileceksiniz. Bir daha açacağım orayı. Burada ajan seçiyorsun. Buraya tuş eklemişler bir tane. Mesela sen diyeceksin ben bu setle, bu desteğiyle oynayacağım bu sefer. Değiştiriyorsun abi. Yine bunu zaten demin görmüştük. Arkadaşınıza yine bir şey hediye edebiliyorsunuz farklı. Orada küçük gözüküyor sanki lan. Dur bir dakika, orayı bir yavaşlatacağım. Bak kartı açıyor böyle hediye ettiğiniz arkadaşınız. Ney var burada? Şey mi hediye, para mı bir şey hediye ediyor abi, bilmiyorum. Emojilerle ilgili, stickerlarla ilgili de bir yenilik gelmiş. O da burada gözüküyor zaten. Yine Deadlock ajanımızdan yeni betadan yeni görüntüler var. Zaten bu ajanı biliyorsunuzdur, hani P C'de oynayanlar da biliyordur. O yüzden böyle ekstra göstermeye gerek yok. Yeni map'imiz var burada. Yani Sunset map'ini görüyorsunuz. Bu arada yeni dediğim zaman hani böyle mobil özel geldiği için yeni diyorum. Sunset map'i zaten vardı abi. Deadlock ajanımızın özelliklerini falan kullanıyorlar. Onlarla ilgili görüntüler var. Bunlar beta'dan görüntüler bu arada. Beta'ya gidenler varsa zaten biliyordur. Bunlar ekstra aa şaşıracağımız yenilikler değil. Zaten bu ajanı P C'den de biliyorduk. O yüzden buraları bir geçiyorum. Ama bu ajan da lazım yani hocam. Harbiden lazım. Gelmesi iyi oldu. Bununla güzel güzel savunacağız abi. Galiba Reyna'ya mı bir şey gelmiş yine? Bir yenilik gelmiş olabilir. Yine bununla ilgili yenilikleri falan gösteriyor. Çok uzatmayacağım bu kısımları. Ekstra uzatmalık yani bir şey yok. Yine bakın bunlar mesela. Mesela bu abi çeviriyor elinde değil mi şu? Bunun stres çarkı versiyonu gelecek abi P C'ye. Mesela mobile gelecek bunların daha detaylıları, işte daha güzelleri büyük ihtimal. Mobile daha fazla gelir diye düşünüyorum. Stres çarkı, yarın bir gün bir anahtarlık böyle elinde sallayabileceğin sürekli bir yenilikler gelir mobile de. Artık bu da eklendiğine göre mobile. Burada profilde şöyle bir yenilik var. Şimdi onu da göreceksiniz. Heh, mesela şu. Bu neyi bilmiyorum tam. Yine emoji ve stickerlarla ilgili bir şey galiba. Level bir, level iki. Yine bir şeyler geliyor abi. Yani farkındaysanız sürekli böyle Tencent yaptığı için oyunu. P U B G Mobile'den de aşinalar bir tür yeniliklere. Böyle Valorant Mobile'de renkli renkli böyle insanların hoşuna gidebileceği tarzda bir sürü yenilikler getiriyorlar. Bu popülerlikle ala bak popülerlik yazıyor lan zaten üstünde. Popülerlikle alakalı bir şey geliyor galiba, bilmiyorum. Emojiler, memojiler bir şeyler ekleniyor yani arkadaşlar. Yeniliklerimiz bu kadardı. Yani bu video normalde çok daha önceden gelmesi gerekiyordu. Ben beta'ya girip de gösterebilirdim bunu ama dediğim gibi videoların geciktiği dönemler, aksadığı dönemler oldu. Artık düzenli atıyoruz. Zaten daha iki gün önce yeni videoyu atmıştım. Bu yeni setin videosunu göstermiştim. Bugün yeni beta'nın içindekileri gösterdim. Bir sonraki gün hemen yeni Battle Pass gelecek. Yeni mod olayları falan var. Bir tane mod var abi, efsane bak. Onun videosu da gelecek. O mod fena hoşunuza gidecek diye düşünüyorum. Mesela oyundan çıkmak istiyorsunuz, sıkıldınız abi. O moda girip oynarsın yani, öyle bir mod. Neyse çok fazla detay vermeyelim. O video zaten o videoyu özel gelecek. Neyse zaten o videoda detaylı bir şekilde göreceksiniz her şeyi. Çok fazla detaylandırmaya gerek yok. Hızlı bir şekilde ben bir gameplay'e geçeyim o zaman dostlar. Güzel güzel bir oynayalım abi. Maçımıza geçelim. Vuralım, kıralım, ortalığı yaralım abi. Yine sohbet muhabbet hemen geçiyoruz. Evet, bugün yargı dağıtılacak map. Heaven abi. Hemen şu short'a böyle girelim kısaca. Hemen gel abi, gel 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 hop.
Tamam, güzel.
标记。
Şu köşede olabilir. Şu bir gitsin bakayım.
A 区发现敌人，
Güzel güzel. Çok iyi oynadık bence. Bu adamlar da bir zahmet. Herhalde iki kişi kaldı.
爆 能器已部署。
Onları da vurursunuz abi ya. Bence serisinden bir B yapılır ya. Dostlar bu arada böyle her roundu koymuyorum. Mesela sadece gameplay olmayan içeriklerde her roundu koymuyorum. Mesela bunun, bu videonun konusu güncellemeydi. O yüzden böyle videoyu çok uzun tutmamak adına her roundu koymuyorum. Bilginiz olsun. Kanka ben niye ateş edemedim orada? Çok güzel de vururdum ha hepsini. Bazen tuşları böyle birbirine mi karışıyor böyle, gördünüz zaten ya.
爆能 器落在 B 区。
Anlatmama gerek yok. Böyle elimi zıplamadan çekiyorum, iptal ediyorum. Basıyorum ateş etme tuşuna, etmiyor. M S'ten dolayı da olabilir. Tamam, kapattı yine orayı, kapatsın. Ben yine aynı boku yememek adına şuraya bir bakayım. Yani benim sıktığım mermi tabi şeye gidiyor, hayra gidiyor herhalde ya. üç üç bir umudum var şu anda ya. Bir umudum var abi. Ama oynamıyorum, şimdi oynayacağım.
上半场最后一回合，
不要迟疑，钱全花掉。
Bir umutlar yeşerdi. Bana bir droplarsanız çok makbule geçer.
帮我买把枪。
Zaten son round abi.
多重烟幕。爆能器落在中区，
标记一个。
还剩一名敌人。爆能器已部署，攻方获胜。
Çok güzel. Abi bu Asil'e bayılıyorum kanka ya. Bu Asil'i var ya, globalde yüzde yüz alacağım bir silah yani.
上 半场我方 赢家，
O sarı asil anlatamam ya. Bu bir aşk yani hocam. Harbi bu bir aşk yani.
我 方防守。
Zaten her şeyim sarı abi. Baksana Ghost'un falan da sarı. Anlatmaya gerek yok. Sarı siyahçı olduğumuzda kemik kadro bilir. Kemik kadro buradaysa bilir yani. Buradadır. Yazın yoruma kemik kadro yazın. Hepsi main'den giriyor. Arkalarsa mükemmel olur. Bu sumo mesela niye böyle attın kanka sen?
爆能器已部署，还剩一名敌人。
Oğlum hepsini vurdular lan. Helal lan size. Tahmin ettiğim gibi C'ye giriyorlar.
禁止偷看。
Güzel.
还剩一名敌人。爆能器已部署。
Çok güzel oğlum. Takım harbi açıldı ha. Bir kendi... Yine C'ye giriyorlar.
找到一个。
Tamam. Asil Phantom. Oynarız.
Ya senin ben var ya. Ya böyle de mal mal oyun oynuyorlar işte. Adam base'inde pusmuş ya. Bak o Reyna'yı da kaldıracak şimdi gidip. Kaldırma lan o Reyna'yı. Vur lan çık. Hala shift basıyor, kafayı yiyeceğim. Ya dediğim gibi arkadaşlar, gameplay konusu olmayan videoları böyle hard maçlar koyamayacağım. Çünkü her gün şuraya oturup hem hard maç böyle düzgün oynayacağım, hem M S'im var, hem çok kill alacağım, hem de her gün video konusu bulacağım. Bu zor yani Valorant'ta. Hadi gameplay tarafı zor olmasın. Her gün düzgün oynar video çıkartırız, o zor değil. Ama içerik bulmak zaten zor. O yüzden anlayışla karşılarsınız diye düşünüyorum. Harbiden şurada biri pusuyor mudur bilmiyorum da. Döneceğim ya vallahi. Arkadan gireceğim bunlara. Bir tane daha aldım. Ne olur bitirin bu oyunu artık, yeter. Böyle kısa kısa yani şöyle söyleyeyim. Mesela güncelleme videosuydu bu videonun konusu. Beta videosu. Arkasına kısa bir maç koydum yani. Öyle düşünebilirsiniz. Çünkü yani Valorant'ta her gün, özellikle Şubat ayı böyle her gün video atayım dedim. Yine dün atamadım, bugün atacağım. Ya her gün video atacağım fakat yani buna bir şey lazım. Hani bir yerde kolaylaştırmam lazım işi. Büyük ihtimal hard gameplay maçları şeyde olur. Böyle yayından çıkan videolar olur. Onu da söyleyeyim. Bayağı yayınlarda böyle hard hard oynarız. Zaten rank da kasacağız bu sezon biliyorsunuz. Allah için bitirin kanka. Canıma değsin. Pusuyordunuz ya kanka. Böyle yerseniz eksiği işte. Çok güzel abi. Evet dostlarım, video bu şekildeydi. Yorumlarda bak videoda da söyledim, yine hatırlatayım. Bana içerik vermeniz lazım. Bana bir içerik konusu bir şey bulun arkadaşlar. Vallahi bak delireceğim. Her gün video atmak zor yani bu Valorant'ta. O yüzden bekliyorum yani yorumlarınızı. Anca yani dediğim gibi böyle hani bir video konusu oldu. Çektik, örnek veriyorum. Gösterdik yeni gelecek şeyleri. Arkasını böyle kısa kısa gameplay'ler koyuyorum. Yani videonun kaliteli olması açısından böyle videoyu sadece işte yenilikleri gösterdim kapattım olmasın diye. Zaten öyle yapsam daha kolay olur. Daha da işime gelir ama öyle yapmıyorum farkındaysanız. Arkaya gameplay'i de koyuyorum. Yani elimden geldiğince kaliteli yapmaya çalışıyorum içerikleri. Bu yüzden size destek için like atmayı ve yorumlarda bana düşüncelerinizi, video fikirlerinizi vermeyi unutmayın. Yavaştan on dokuz bin abone oluyoruz. Yani on dokuz bine doğru gidiyoruz. Bu yolda destek vermek için de abone olduktan sonra bildirimleri tümü yapabilirsiniz dostlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanetsiniz dostlar. Seviliyorsunuz.
I don't need saving. It's everything I've been chasing. All here for the taking. Don't wanna test your luck with me. I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots.
You are not as tough as.